Tamamıyla bana işkence şu an. Evet, şu an. bakalım Neresinde Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum, Hayırlı cumalar. Şimdi arkadaşlar elimizde Mazda Ferguson 285S traktörümüz var. Bunun büyük lastiği patlamış. Tamirini yapacağız. Lakin önce cumamızı e, eda edelim. Ondan sonra nesipse işimize başlayıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkesin cuması bu arada mübarek olsun arkadaşlar. Konuşamadım bir an. Evet günlük rutin işlerimiz devam ediyor. Dediğim gibi cuma namazından sonra Traktörümüzün lastiğinin tamirini yapacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi cumamızı eda ettik. Kıldık. İşimizin başına döndük. Traktörümüzü öncelikle kaldıralım. Evet şu pirkolardan gerçekten arkadaşlar çok memnunum. Traktör grubuna, e, kamyon kamyonet grubuna kullanıyorum. 3 tane kadar kaldırıyor. Çok rahat. Yalnız arka lastik olduğu için bu Aysan takımları olsun, pulluklar olsun bize bazen zorluk yaşatıyor. Şimdi e, aldık. Biraz daha kaldır abi. Tamam. Şimdi <laughs> bu tarz işlerde arkadaşlar önlem alın. Şöyle ki ben böyle işlerde öncelikle kirkoyu aldıktan sonra traktörü kesinlikle aya koyuyorum arkadaşlar. Daha sağlam bir yerden. Hem kirkoda hem ayakta duruyor. Düşme ihtimale karşı çok iyi. Biraz daha bakayım istersen. Bekle. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi hem Kirko'da hem de ayağımızı aldık. Bu şekilde daha bir güvenli herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Kirko'yu aldıktan sonra muhakkak altına bir ayak koyun arkadaşlar. Şimdi traktörümüzün bu lastiği patlak büyük olan. Boşa alır mısın traktör abi? Boşa al abi. Tamam. Bu gel sen kamerayı tut. Massey pergüs arkadaşlar. Ağırlık bölümü olduğu için sigoklar çok içeride kalıyor. Bazen hava basarken veya işte tamirat yaparken zorluk yaşıyoruz ama idare etmeye çalışıyoruz bunları. Bunlar da, bunlar da işimizin bir parçası. Tebeşir getir bir tane bana. Ben bana şey ver Şarj değil mi? Şarj değil mi? Bakalım. Bakalım. mı? Bakalım. Bakalım.

Ziyaret ben buraya gelin kolay gelsin. Sağ ol Yürgü gördüğünüz üzere arkadaşlar yani arkada takımlarımız olduğu zaman tırmık olsun kulluk olsun şu kolu şu kolu şuradan almam lazım normalde aşağıya indirip makineyi rahat kullanabileyim makine burada hiç olmuyor o yüzden biz de eski usul kazmayla devam edeceğiz sen tut acaba bunu İstersen oradan çek. İstersen bu taraftan bir de lastik geniş gazına da oturmuyor değil mi? Böyle bir derdi zaman. Yani tamamıyla bana şu an. Tazmanya dursak ne dersler ne de canta ee, bir zararımız dokunmuyor arkadaşlar. Mecbur bunu attırmamız lazım. Başka türlü olmuyor. Şimdi çevir abi. bakalım abi. Neresinde ne var? Buraya getirir Şimdi arkadaşlar kendiniz bazı lastik tamirleri yaptığınızda kesinlikle aklınızda olsun. Şu içindeki pisliği muhakkak aldırın arkadaşlar. Yani bu tamirden sonra içinde kalmasın arkadaşlar. Tekrardan lastikte kaldığı zaman şamrelde iz yapıp oradan patlama şansı var. O yüzden otosikleri almaya bakın. Şimdi şamrelimiz çıkıyor. Oh, ne oldu sen abi? Şamreli şişirdik. Avuza atalım bakalım neresinde ne var. Belli olacak zaten. Denize gidilir değil mi bundan? Yaza bir tane böyle Büyük bir şarjan ayarlayalım da Denize gitme yani Şimdi abi sen ya buradan ya oradan Arka taraflarına bak Varsa bir şey zaten Evet Arkadaşlar Tam bir saatte neredeyse Şu patla arıyoruz Zorunu bulduk. Çok ufak olduğu için. Şamrel büyük. Sağını solunu rahat göremiyorsunuz. Ama en nihayetinde biz o patlığı bulduk. Çiviyle işaretleyelim onu. Neredeydi? Yine kaybettik. Evet gördüm. Çiviyle orayı patlamamızı bulduk. Yamamızı yapalım. İşimizi toparlayalım. Evet. Girelim diken için abi. Zoruna be. Zoruna bulduk Mehmet abi. Vallahi ya, haydi <laughs> Allah. Evet yerim temizlik, patlamamız burada. Olur mu? Şu ben de yedim. Tamam. Evet. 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 Evet şimdi şamörümüz indi arkadaşlar. Yamamızı vuralım. Can Üsterim nasıl olacak mı? Olacak. Allah. Hadi, hadi Benim elimden kaçmaz. Diyorsun. Dileği buldum, yamayı da yapayım, tamam. Peki. Hadi bakalım. Güzelce ezdir abi bunu. Dilim bir bak. Tamam. Arkadaşlar, tamam. Veya Kehan abi, tamam. Gerçi Kehan abim biliyor ama arkadaşlar, kesinlikle bu jiletinleri üzerinde bırakmayın, yamayı yaptıktan sonra. Evet. Çünkü e, belli bir zamandan sonra, evet. jiletin kendi etrafında, ne kadar büyükse veya ne kadar küçükse, kendi etrafında iz yapıyor. İz yaptığı zaman bir daha bu şekilde, Dersin tekrardan e, yamanın kenarlarına patlatıyor. Sert bir şey çünkü yağmur bir gün iyice sertleşiyor. Tamam mı abi? Evet gördüğünüz gibi yamamız 10 numara 5 yıldız oldu. Tekrardan üzerini tazeleyelim. Jiletinimizi çıkardık. Attık kenara. Şimdi arkadaşlar bazen videolarda göstermediğim zamanlar oluyor. Yani hepsini çekemiyoruz. Bu bazı arkadaşlar evet aklı olarak yorumlarda yazıyorlar ustacığım için temizleseydin diye. Ben de Kolay e, göstermek amaçlı bu sefer içini sizin de huzurlarınızı alıyorum. Böyle bir sünger yardımıyla veya işte bir bez yardımıyla sizin içindeki düşen pislikleri güzelce tarayın. Ee, şimdi şamrelimize yamamız neredeydi? Kenan abi. Yama neredeydi? Onu bana bul. Şimdi az önce vurduğumuz yama nerede? Onu bir bul bana. Çünkü Burada. ne batmış onu işaretleyelim. Sibop nerede abi? tam biraz sola doğru. Evet, şimdi bu şekilde sola Hayır, sağa sağa doğru. Sağına şimdi sibobu işaretlediğimiz <laughs> tam buralara doğru geliyor. Merhaba Ertem. Çekeyim. Şuralarda şu bölgelerde Batan bir şey varsa arkadaşlar Bizim şu anki lastiğimize batan Cisim tam buralarda bir yerde Belki de battı çıktı bilmiyorum ama Şu an elimi gezdiriyorum elime gelen Herhangi bir şey yok arkadaşlar Batıp da çıkmış da olabilir bu Yine de biz lastiğimizin Her tarafını kontrol edelim Bu da sizin aklınızda olsun arkadaşlar Muhakkak lastiğinizi İçini şöyle elinizin, elinizin iç tarafı da şöyle güzelce bakın arkadaşlar. Ki batan bir şey varsa lastiğin tamirini yaptıktan sonra tekrardan batmasın. Evet. evet. Şimdi sen kamerayı tut. Ben onu yavaş yavaş takacağım. Nerede bizim? Bitti <laughs> somunlarını fazla sıkmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü lastik ilk patladığı zaman sibobu aşağıya doğru çeker. O yüzden kopmaması için fazla sıkmayın. Şurayı bırakalım mı bu Ben de sabunu alayım mı? <gülüyor> <gülüyor> He? Sabunu <laughs> getir. Dediğim gibi maske sergisi onların özellikle ağırlıkları dış kısımda olduğu için siloklar daha içeride kalıyor. O yüzden de biz lastik tabi jack falan var. Bunlara jack diyorum. Rahatlıkla sürüyoruz ama arazide de zorluyor. Neyse şimdilik arkadaşlar e, traktör lastik tamirimizi bitirdik. Tabi daha içlerinde da, bu aracımızın da dört tane lastiğini değiştireceğiz geçtik lastiği yapacağız ona da madde fergüsü 185s tamamını bittik bitirdik bu şekildeydi arkadaşlar Dükkandaki işlerimize günlük işlerimize tekrardan devam ediyoruz zaten gördüğünüz üzere Evet arkadaşlar herkese abone kendinize unutmayın